Ya bir belli olsun.
Merhaba arkadaşlar, tekrar kayıttayız. Sizinle rol söyleşi için kaydı açtım. Nasılsınız tekrar, iyisiniz?
İyiyiz, iyiyiz.
İyidir, sen nasılsın?
İyidir. Bana yeter, bana yeterince maruz kaldınız ama biraz daha maruz kalın, boş ver.
Bayağı görüşemiyoruz.
<laughs>
Saat on iki oldu ama neyse artık. Tamam.
Artık on iki oldu, balgabağına dönüştü diyorsun.
Aynen.
Ee, ben konuşmak istediğim bir konu vardı aslında, şey konusu. Bunu bazen irdelemek zorunda kalıyoruz ama burada böyle bir konuşup bitirmek istiyorum bu konuyu.
Tabii ki.
Kapatmak istiyorum aslında. Ee, ölüm konusu. Rol oyunlarında ölüm konusunu konuşmak istiyorum. Karak- Önce ben bir anlatayım, sonra sizin yorumlarınızı alacağım.
<laughs>
Karakterlerin mesela e, biz gerçek dünyadaymış gibi yaşayarak oynuyoruz ya mesela. Gerçek dünyada öleyim diyen intihara meyilli insanlar var mı? Var. Ama bunun için özel bir psikolojik sıkıntı eklememiz lazım.
Evet.
Bir geçmiş eklememiz lazım, değil mi? O insan durduk yere direkt ben intihar etmek istiyorum, ölmek istiyorum demez. Ya da doğuştan bir sıkıntısı olması lazım.
Evet.
İlla ki bir background olması lazım.
Yani.
Bütün F R P, R P G oyunlarında da bu geçerli. Bir karakterin ölümü kabullenmesi hem diğer oyuncular için çekilmez kılan bir faktör, hem de en büyük kurgucu için büyük bir isteksizlik uyandıracak bir risk faktörü. Biz bunu daha önce bir, bir kısmını Efe ile rol söyleşilerde belki konuşmuştuk. Dugan, Dugan'la ilgili uzun uzun tartışmalarımız olmuştu tabii. Bunu şuna benzetebiliriz. Ölmekten değil de mesela elini mumun üzerinde tutmaya çalış, değil mi? Çok uzun süre tutamaz, çekersin.
Hı hı.
Şimdi sen oynadığın F R P karakterinde ateşte yürüyorum diyemezsin. Gerçekte ateşte yürüyebilir misin? Yürümek istesen de yürüyemezsin mesela.
Belki acı hissiyatı yoktur adamın. Nereden biliyorsun?
İşte o az önce dedim ya, öyle bir background olması lazım ha, illaki. Ya acı ol hissetmeyecek senin dediğin gibi ya da psikolojik bir rahatsızlığı olacak, gerçekten ölümü istiyor. Ama o şekilde bile ölümü isteyen birisi bile savaşarak değil de böyle daha çok kolay yoldan ip, iple mesela ya da aşağı atar kendini gibi. Çoğunlukla böyle bir ölüm seçilir. O yüzden F R P, R P G'lerde ölümü ıı, küçümsememek hem sizin oyununuzu geliştirir ve eğlenceli hale getirir, hem yanınızdaki oyuncuların da zevk almasını sağlar. Çünkü mesela ölmemek için çırpınan bir karakter yanımda, ben F R P oynarsam, kurgucu değilsem bile beni gaza getirir, beni teşvik eder. O ölmesin diye de ben uğraşırım ve oyunun içine daha çok girilir. Ama
Ben şimdi bu konuyu neden açtığını anlayamadım. Aramızda ölmek isteyen birileri mi var?
yo, aklıma geldi. Yani özel bir sebebi yok. Sana bir kere dedim sadece de sen zaten öyle bir şey yapmadın. Hani sen ölelim madem gibi mesaj attın ama onun için yapmadım. Genel olarak hani daha ilerideki oyunlarımızda da bu tarz muhabbetler dönmesin diye, hem de bir ders niteliğinde olsun diye.
Mesela
Çünkü bu F R P'lerde önemli olan bir konu. O yüzden mesela irade diye bir şey genelde ekleniyor F R P'lere. İrade Karakterin iradesi zayıfsa zaten sen savaşıyorum derken bile ben korku zarı attırıyorum sana. Acaba savaşabilecek misin? İradesi düşük karakterlerde. Tabii bizim şu an oynadığımız sistemde biz o konuları es geçiyoruz. Daha basit bir sistem bu. Ama biz Ulson'a döndüğümüzde, bu kubbeden çıktığımızda işin iradeyi de sokacağız mesela.
Abi biz e, pardon da onu açmışken bir sorayım. Ne zaman oynayacağız biz Tunaro'yu, Leoren'i? Hı?
Ee, üçüncü sezon oynuyoruz şu an biz. Aslında üçüncü sezonun içinde geçmişi oynuyoruz. Üçüncü sezon bitecek. Ben artık kubbenin dışına çıkaracağım sizi. Kubbenin dışında bir orman tabakası daha var. Büyülü bir orman orası. Naçiz orman. Orada bir maceramız olur ya da es geçebiliriz. Orası o günkü hikayeye bağlı ya da sizin kararlarınıza bağlı değişir. Oraya çıktıktan sonra e, çocuklarla tanışmamız olacak çünkü büyük ihtimalle. Çünkü en iyi e, uslu hayvanlar çocuklarla anlaşıyor. Ve ben size izin vereceğim. İstediğiniz çocuğun, çocuk dediğimde ufak çocuk değil yani liseli, ortaokul çocuğu yaşlarında. Size diyeceğim ki hangi bir tane çocuğun kontrolünü, kontrolünü alabilirsiniz diyeceğim.
Sahiplen.
Biz artık uslu hayvanlardan bırakıp uslu hayvanı yanımızda companion gibi götürüp, tabi bu isteğe bağlı, zorlamayacağım. Kendin de o çocuk olacaksın. Ve o çocuklar Leoren, Gizgara, neydi senin Efe karakterin adı? Lo Lucas.
Lucas.
Lucas'ın yanına geldikleri anda biz onlara geçiş yapacağız.
Oo, abi çok uzun bir süreç bu ya.
Bu süreç hızlanabilir. Biz istersek uzatırız, istersek hızlandırırız.
Biz niye şu an Leoren ya da Tunaro'yu oynayamıyoruz?
Çünkü ben Ulson tarihçesini yazmaya başlamam lazım. Çünkü şu an çok kritik yer. Her şeyin ne olduğu belli olması lazım. Ben şu an Ulson'un kontrolü benden çıktı yani. Ha, o kadar çok şey olay oldu ki onları toplayıp finali nasıl bağlayacağımı bilmem lazım. Ben rastgele final bağlarsam olmadı bir daha yaz demek olmaz. Hiç yapmadığım bir şey. Hem de tadı güzel olmaz yani. Keyifli olmaz.
E ben sana on senedir yap bunu diyorum, yapmıyorsun.
Baş, yeni başladım işte. Sağ olsun Efe mesela Root konusunda yardımcı oluyor. Orman Diyarı'nın tarihçesini o çıkarıyor. Ama hani Root'un tarihçesi bu kadarsa benim Ulson'un tarihçesi tavan kadar yani. O zor iş yani yapacağım. Bir de ses kayıtlarını falan yazıya çeviriyorum falan, uzun iş yani. Ya biraz sabırlı olacaksın dostum. Bu yıl yetişmez zaten. Ama şey oynayabiliriz. Lucas'ı kalktık ya. Lucas'ın geçmişine gideriz. Lucas'ın geçmişini oynarız. İsterse tabii kendi. O sırada Leoren'le Gizgara'nın da normal hallerini görürüz. Gizgara öbür tarafa geçmemiş. Leoren de güçlerini kontrol hala edemiyorken. Belki Papiroz'u da getiririz. Papiroz evli şu anda. Papiroz oynayan karakter evlendiği için oyunlara gelmez artık da.
Ben de evlendim oğlum.
Ya sen F R P aşığısın. Senin yerin farklı. Sen bu işi gerçekten ciddiyetiyle, güzel bir rolüyle içine girerek oynayan az gördüğüm Efe gibi mesela. Efe de öyle. Az gördüğüm insanlardansınız. Yani biz ben mesela yetmiş yaşında yine sizin oynadığımı görebiliyorum gelecekte. <laughs>
Takma dişlerle.
Ben sus yeter galibi kafam ağrıdı.
Ne hikayeler yazacağız oğlum, öyle düşünme. Belki benim kitaplarım çıkmış olacak. Belki meşhur olacak. Efe'nin de hikayesi var. Efe'nin de kendi dünyası var. Efe de belki bir şeyler yapmış olacak, yazacak belki. Ve bizim bu konuşmalarımız canlı yayınlanacak belki. Ya belli mi olur? Her şey olabilir yani.
Tabii canım.
Ama tabii ün, ünlü olmak falan değil de benim asıl amacım hikayeyi yazmak, güzel bir hikaye yazmak. Tabii birilerinin beğenmesi de insanı teşvik ediyor doğal olarak. Şu an mesela benim sınıfta şu an ünlüsünüz.
Abi o kadar güzel.
Bozok Bozok Yohan diye geziyor çocuklar.
<laughs>
<laughs>
Ha, hazır muhabbet açılmışken söyleyeyim. Bir müsait bir zamanda bu, sen de kendini ayar, sen ayarlayamazsan burada değilsin. Aslında çocuklarla öyle bir tanışmak isterim.
Ben görüntülü
Sen görüntülü katılırsın.
katılabilirim.
Bakın çocuklar, size Bozok'la Yohan'ı getirdim.
Çocuk
Oley, kahramanlar geldi. <laughs>
öyle tanışmak isterim yani.
Aynen. Onlar da şimdi bir şey farkındalar. F R P'nin ne olduğunu az buçuk öğrettim ya. Farkındalar.
Hı.
Sizin oynadığınızı biliyorlar net. Güzel olur yani. Sen bir perşembe çık gel ne zaman istersen.
Haberleşiriz. Bu hafta olmaz. Bu hafta sıkıntılı bir hafta benim iş yerinde.
Niye, ne oluyor?
Bu hafta zaten olmaz.
Ee,
Bu hafta zaten çocuklar yok yani.
ha, yok şeyden dolayı biz dört kişilik biz çalışan arkadaş, bir kişi yıllık izne çıktı. Bir kişi işten ayrıldı. İki kişi kaldık. Bütün izinler iptal oldu bu hafta. Önümüzdeki haftadan itibaren başlayacak izinler. Yani ben perşembeleri normalde izinliydim. Ve bu perşembe izinli değilim ama önümüzdeki hafta perşembe gene izinli olacağım.
Ama hakkını alacaksın değil mi? Yani para hakkını alacaksın yine de.
Tabii tabii.
İyi.
Sıkıntı yok onda. Ya gene dokuz buçuktan dokuz kırktan sonra müsaitim. Normalde perşembeleri full izinliydim ben de, işte bu perşembe olmuyor. Yani yarın olmayacağım izinli. Ondan sonraki perşembe kısmetse. Bakalım.
Anladım. İyi. Yani ne zaman o zaman haberleşiriz. Zaten dediğim gibi.
Ölüm ondan sonraki perşembe, dur bakayım bugün ayın kaçı? İkisi. Üç, on. İki hafta sonra zaten yok, iki hafta sonra zaten Berk'in de biliyorsun şeyi var.
Onu çok düşünürüz ya. Onu burada konuşmaya gerek yok. Ben konuyu kapatayım mesela.
Hı
Ee, eğer ki ola ki bir insan neden ölmek ister F R P'de? Karakterini oynamak istemiyor olabilir, oyunu bırakmak istiyor olabilir ya da o an keyifsizdir, o gün çok sıkıntı yaşamıştır, aman be ne olursa olsun deyip oyuna girememiş olabilir. Öyle zamanlarda ne yapmak gerekiyor diye ben şu an herkese, sizin için konuşmuyorum. Hani genel F R P oynamayı merak edip de böyle hap bilgi için konuşuyorum. Ne yapabilir?
hı.
Kurgucuya, arkadaşlarına bunu söyleyebilir. Oyuna katılmayabilir. Karakteri oynamak istiyorsa bunu kurgucuya söyler, karakterini bırakır. Ee, oyunu bırakmak istiyorsa da gelip oyunu, oyunu e, piç etmek yerine, değil mi? Güzelce der ki arkadaşlar ben ayrılacağım.
Doğru.
Kurgucuya bırakıyorum karakterin ge- geleceğini. Kendinize iyi bakın demesi daha mantıklı, daha doğru olur ve arkadaşlarına da kurgucuya da saygılı bir davranış olmuş olur.
Doğru.
Niye pis pis gülüyorsun? Ben genel bir bilgi anlatıyorum. Öyle.
Bir şey demedim.
Türkiye'de bu bilgiyi bu şekilde anlatan yok. Mesela hep yabancılardan izliyorum ben bunları. Yani yabancılar F R P ile ilgileniyor ve bu F R P etiği deniyor bunlara. Rol, role play
Yani mantıklı olarak böyle yapmak gerekiyor zaten.
Aynen, etik deniyor buna aslında.
Şey, hani senin bunu açıklamana bile gerek yoktu yani.
İşte maalesef bu bırakıyorlar.
Bence.
Hani bu nasıl olsa oyun deyip bazı şeyler önemsemeyebiliyor karakterler. Ya da herkesin etik anlayışı senin benim gibi olmayabiliyor. Az önce anlattığım örnekteki gibi mesela ben bunalımdayım diyorum. Arkadaş dondurma ya da dizi düşünüyor.
<laughs>
Yani şimdi bunları söylememiz bizim için gereksiz, evet. Ama çoğu insan için gerekli olabiliyor. Onu demek istiyorum. Herkesin etiği farklı.
Tabii.
Kimisi mesela bir şey gizlemek onun için sıkıntılı değilken benim için bir şey gizlemek yalandır mesela. Hani etkisi yalana benzeyecekse. Gizlemen gereken şeyler vardır tabii. Gidip de yolda giden adama evinin adresini söylemezsin. Bugün nerede oturuyorsun dedi. Girdiğimiz bir mağazaya girdik çıktık. Diyeceksin nerede oturduğumuzu dedim adama. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Hani laubalilik. Ama orada gizlersin. Onda bir şey yok. Ama gidip de koronasındır ve gidip okula gizlersen bu bir yalandır direkt aşikar bir şekilde.
Adam da sana bence e, evin adresini ver diye söylememiştir onu. Yani muhabbet olsun diye sormuştur.
İşte muhabbet olsun ne olmuş olmuştu da burası İstanbul, her türlü insan olabilir. Anladın mı?
Tabii.
Bunlar öğretmen, şunların evine hırsızlığa giren diyen biri de çıkabilir.
Abi onun için seni takip etmesi yeter, sana soru sormasına gerek yok.
Benim öğretmen olduğumu biliyor, takip edebilir evet. Ve yine ağzıyla sormasın ya da orada başkası duyar. Onun niyeti olmasa bile başkası duyar. Burada oturuyorum dememe ne gerek var?
<laughs>
Direkt komplo teorisini koyduk ortaya yani.
Hayır, bu sorulması ayıp şeylerden birisi mesela. Yeni tanıştığın birine hemen nerede oturuyorsun demek karşı tarafı irrite edebilir. Gayet doğal bir şey. Sen, sen kimsin ki? Niye soruyorsun? Evime mi geleceksin? <laughs> Ne gerek var o bilgiye senin? Gereksiz bilgi zaten. Gereksiz bilgiyi niye ister bir insan falan. Yani demem o ki herkesin etik anlayışı farklı olduğu için bunları böyle ee, ne diyelim Hilal'e anlatır gibi anlatmamız gerekiyor.
Doğru.
Hilal mesela bir tanıdığım biri vardı. Hep ona böyle anlatmak zorunda kalıyordum.
<laughs>
Erdal bir benimkini çizmedin lan.
Demedim lan. Lisede çizdiğim var ya.
<laughs>
Tamam lan, açtırma şimdi resmi. Bak hemen açıyorum dur.
Aç lan.
Portreler. Bu bütün YouTube görecek bak seni.
Ben hep be, benimkini de çizmedin.
Efe sana gelene kadar. <laughs> Bak adam çocukluk arkadaşım o, o yanıyor. Çizeriz ya. Ben sizin şu F R P resimleri koydum ya, onları çizmek istiyorum. Film gibi ya zaten.
Hmm, onlar güzel harbiden.
Fragmandaki şeyleri çizeceğim.
Hmm.
Bakıyorum şu an. Tabii lisede çizdiğim için biraz komik olmuş. Gülmeyin. Ya da gülün ya, gülün diye.
Ben gördüm ya.
<laughs> Ana bu ne lan böyle?
<laughs>
Yok.
Bakayım şöyle yakından. Vay be.
Ben neymişim be?
Geçmiş izden o zamanlar.
Ama ben de o zaman on dört on beş yaşında falanım en fazla ve resimde kendimi daha bu geliştirmeye yeni başlamıştım. Zaten son nokta bu oldu.
<laughs>
Kara, kara kalemde usta oldum ondan sonra. Zaten o yüzden birinci ettiler ya beni. Kara kalemde iyiyim. Rahmetli dedem bak bu da. Bu da usta olduğum yıllara yeni başlarken.
Hmm.
Işık gölgeyi ayarlıyorum bize. Ve bir ustalık eseri daha.
Sen harikasın dostum, tamam.
Bak.
Bu kim?
Benim müdür, ilk müdürüm. Çok sevdiğim bir ar- Nuri Hoca. Çok severim kendisini. Abi gibi. Ama yaptığım en başarılı şeyi göstereyim üniversitede. Bakın. Bir daha bu kadar uğraşmadım bir resme. Bunu fotoğraf zannediyorlar. Bu direkt, bu, bu direkt kara kalem böyle.
Harbiden çok memnunum.
Direkt kömürle yaptım.
Allah Allah.
Aynen. Üniversite birdim hatta. İki miydim ya da birdim.
Bu efsane olmuş bence de.
Aynen. Şu da çok iyidir.
Abi şimdi o senin konulara girersek biz çıkamayız.
<laughs>
Neyse çizmedim dedin ya, çizdiğimi gösterdim. Kötü bir resim olduğu için iyilerini göstereyim, dengeleyim dedim.
Abi o mu ya? Bu muydu?
<laughs> Ama sizi çizeceğim bu yeni halinizi. Benim resmimi niye çizdin diyeni de göstereyim mi? Gösteriyorum ha.
Hmm,
Garip bir tepkiyle karşılaştım. Halbuki çok güzel bir resim değil mi?
Evet.
güzel bir resim, evet.
T P ile ilgili sizin belirtmek istediğiniz bir şey var mı? Böyle bizim aslında gereksiz görüp de aslında çok normal bir şey olup da milletin yapmasını istediğiniz şeylerden var mı?
Ya iyi.
Ya o kadar çok şey söyledin ki şimdi hangi birini kafamda. <laughs>
Ne anlamadım. Bir daha söyle.
O kadar çok şey söyledin ki ooo ne hangisini kafamda tutayım şimdi.
Hayır canım, F R P oynarken mesela adam koronalı koronalı F R P oynuyor.
Çünkü ben hastayım. Hastayım ben hastayım.
Bunu es geçiyoruz yani. Hep bunu belirtmemiz lazım. Koronalı F R P oynayan adam.
Hı.
Şöyle dönün de size gelmesin bu arada.
Ha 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 ha. <laughs> Sen altın anahtarı bırakmadı mıydın? <laughs> Hala niye güldün?
Maske getir. Maske yok mu maske?
<laughs> İlle dava geçti. Yohan'a giren, Yohan'a giren ok bak arkadaki.
Ha,
Ne? Ha.
bende de var ondan artık herhalde.
Arkadaki de şey. Nasıl?
Bende de var herhalde ondan bir tane.
Aynen sende de var. Bak dışarıdaki be- bekçi olan da bakıyor. Yukarıda da gözler var, gördünüz mü?
Hı.
Hmm.
Onlar da hazır bekliyorlar.
Yani bakmadığımız için onları görememiştik.
<laughs>
Kendi adıma.
Tabii canım, etrafa falan bakmadınız ki, direkt olaya girdiniz.
Ben bir tanınmaya başlayayım. Bak neler yapıyorum o zaman.
Sen nam salacaksın bence daha çok. Es, eksi eksi gideceksin.
<laughs> Amacım o zaten. Amacım o zaten.
Eksi eksi gideceksin aynen.
Hapis, hapis mi olacaksın?
Nam nam.
He.
Ya ben kendi yani Johan karakteri için kafamda tasarladığım şeyi düşüneyim. Evet, Fiyaka Fink'in tam tersi bir şey düşünün. Fiyaka Fink şimdi herkes de böyle hani şey ya iyi geçiniyor şey ya, ben tam tersi herkes tarafından korkulan bir karakter.
İyi geçin.
Yani gölge dendiği zaman insan ah gölge mi falan yapıp böyle titre titre saklanmalarını istiyorum yani. Johan'ın olmak istediği karakter bu şekilde.
Mantıklı. Güzel ya, ben Yohan'ı seviyorum. Sadece meditasyonu iyi yapması lazım. Çünkü Yohan'ın kendi kendini boşu boşuna zor duruma sokmaması için kendisiyle yapmaması. Mesela ben onu zor duruma sokayım, kendi kendini sokmasın derim. Kendi kendini zor duruma sokunca kendi topuna sıkmış oluyorsun bu sefer. O da ben ben Senin topunu ben düzeltecek değilim. <laughs> Benim asıl seni zor duruma sokmam lazım. Kendi kendine. O, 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 o konuda sadece tereddütüm var. Onun dışında çok sevdiğim bir karakter. Bozo'yu da çok iyi oynuyorsun. Biraz aklı çok çalışmıyor mesela. Bunlar iyi. Mustafa da öyle. Mustafa tabii sizin yanınızda biraz sönük kalıyor. Çünkü siz daha çok tecrübelisiniz.
Yani ya tecrübe üzere biz daha uzun süre oynadık ondandır.
Ha, aynı şey oluyor işte. Tecrübe uzun süre oynamak olunca tecrübe oluyor.
Mustafa ama birkaç oyundan sonra alışır diye düşünüyorum ben Root dünyasına.
O iyi giriyor oyuna. O aslında iyi giriyor da kendisini ifade ederken yavaş. Bir de o saçından falan operasyon gördü ya hani.
Hı hı.
Ağrıları falan oluyor. Odaklanamıyor bazen. Sizin kadar çok rol yapmıyor tabii o yüzden. Niyazi bu konuda liderliği elinde tutuyor. Hiç sakınmadan hareketlerini yapıyor. Sen de çok artırdın bu arada Efe. İlk baştakine nazaran. Hele geçenki videoyu editlerken bir uyanma sahnesi yapmışsın. Çok süper ya. Orayı oynarken dikkat etmemiştim.
Hangisi? Şeydeki, Körtik'in oradaki.
Sonra ha uyanıyorsun falan böyle.
Ha.
Güzel yapmışsın. Oynarken çok fark etmiyorum da editlerken fark ediyorum. Ha, editlerken dedim. Şimdi ben bir, bir kere edit yaptığım videoyu çekeceğim. Size izlemenizi isteyeceğim. Özellikle Efe senin. Biz konuşurken böyle bir şey anlatmaya çalışırken cümleleri uzatıyoruz ya.
Hı hı.
Ee, edit de işkence oluyor onları. <laughs> Kes, sil, kes, sil, birleştir. Bu sefer cümle bozuluyor. Uzuyor, uzuyor, uzuyor. Cümle bozulmuş sonrasında kes. Onları da nasıl etsek bilmiyorum da dikkat etsek iyi olur. Çünkü onu şöyle düşünüyorum ben. Benim editle de alakalı değil sadece.
Hı hı.
Mesela karşı taraf dinlerken de yoruluyor bu sefer. Biz onları hiç düşünmüyoruz. Ben o yüzden cümleyi başladığım gibi böyle bitirmeye çalışıyorum. Konuşmayı bitiriyorum. Sonra tekrar vurgulamak için farklı bir cümleyle devam ediyorum. Mesela şöyle örnek vereyim. Ben eve geldim diyeceğim mesela. Ama e, eve gelirken ekmek aldım da diyeceğim. Önce eve geldim diyorum. Sonra tabii eve gelmeden önce ekmek almıştım. Yanımda ekmek vardı diye cümleyi tamamlıyorum. Bu bir cepte. Bu güzel bir aslında tarif. Bir de şöyle var. Ben eve ge- geldim ama e, şimdi bir de yolda gelirken ekmek e, almıştım ben. Hem ekmeği aldım, ekmeği getirdim demek var. Bir sürü getirdim, aldım diye <laughs> bir sürü cümle böyle giriftleşiyor. Karşı taraf dinleyen adam da yoruluyor aslında. Biz farkında olmuyoruz. Ben de yapıyorum onu demeden. Niyazi de yapıyor. Ee,
Ben de çoktur ya.
ama işten gelince mesela yorgunken insanlar en çok o zaman yapıyor. O yüzden Efe sana. Mesela işten geldiğin zaman, yorgun olduğun zamanlar bunu uzatabiliyorsun.
Bence e, buna bir mahsur yok ya.
Sesler.
Olabilir böyle şeyler. Özellikle işten geldiyse adam.
Yok, ben zaten sıkıntı var demiyorum. Ben hani e, oyunu daha da güzelleştirmek için tavsiyelerde bulunuyorum. Hani cümleleri e, kısa cümle kurup konuşacaksak ekleyerek daha farklı bir cümle. Bizi daha da iyi ifade etmemizi sağlar.
Yani o, o konuda şöyle bir cevap verebilirim. Yani şimdi iş yerindeyken özellikle e, bizim iş tarzı biraz daha farklı diğer işlerden. Yani günde milyonlarca insanla, yüzlerce insanla muhatap oluyorsun.
Aynen.
Hani her birine tek tek ba- bazı müşteriler var mesela aynı soruyu elli defa soruyorlar sana. E sen şimdi e, e, yeter diyemiyorsun.
<laughs>
<laughs> Bir sal beni diyemiyorsun. Adamın tekrar tekrar anlatmak zorundasın.
Aynen.
E, o da öyle birikiyor, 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 birikiyor. Hani şey olarak enerjimi alıyor.
Öğretmenlikte de oluyor. Aynen öğretmenlikte de oluyor. Çocuk anlamıyor ya da veli anlamıyor.
Ya ben şundan eminim. Aynen ben şundan eminim ama lafını kestim. Ee, bizim işteki insanlarla, müşterilerle konuşma tarzımızdaki şeyle sizin öğretmenlik çok farklı şeyler. Yani çünkü bizde ya en basiti İngilizce biliyorum deyip de İngilizce bilmeyen Araplar var ya. Düşün yani o adamları nasıl dil anlatıyorsun? <laughs> Öyle diyeyim sana. Hani adam geliyor, adam direkt sana geliyor işte do you speak English diyor.
Tabii tabii.
E şimdi yes diyorsun. Adam bu sefer tarzacıya dönüyor. Hani şimdi ha- İngilizce anlatsan anlamıyor, Türkçe anlatsan anlamıyor.
Aynen.
Ya enerjimi alıyor yani açıkçası bazı.
Çok çok haklısın. Çok haklısın. Kesinlikle.
Mesela dün dünkü oyundaki enerjim o yüzden düşüktü benim. Hani şeyden yani çünkü çok fazla bir de şirketlere çok fazla tek İngilizce bilen benim şirkette. Hani bayide her bütün yabancıları kanka deyip gibi kankayı öğrenmişler. <laughs> Kanka lafını öğrenmişler. Önüne gene kanka kanka diyorlar.
Ha demiştim.
Ee, işte kanka deyip geliyorlar. E, o, bir sürü yabancı insanla uğraşıyorum falan.
Sen de kanka deyince hemen metal metal müziklerden Blood Brothers aç. A, I- neydi?
<laughs>
Iron Maiden'ın herhalde değil mi? Öyle bir müzik vardı.
Iron Maiden. Yani öyle ve bazen öyle anlar oluyor. Enerjimiz düşük olabilir. Enerjim çok düşük oluyor. Hani bugün de biraz mesela düşüktü enerjim. O yüzden bazen
Bugün gayet iyiydin ya. Bugün düşük halin buysa hep en, en kötü günün böyle olsun.
eyvallah Allah razı olsun.
Dün ama cidden dün sıkıntılıydı. Hatta ben endişelendim. Neyin var falan dedim sana.
Hı. Ya dün enerjim çok düştü benim.
Çünkü role de yansıyor. Rolünü de yapamıyorsun. Yoruluyorsun çünkü.
Hı hı.
Üşeniyorsun.
Ya dün bir de hem ay sonu hedef tutma tuttu mu tutmadı mı işte ne oldu bir de bir sürü yabancı insana saçma saçma sını ya dün resmen sınanmıştım ben yani.
Anladım anladım. <laughs>
Dün, dünkü e, şeyim gene iyiydi öyle diyeyim sana.
Yani maşallah. Evet zor. Kesinlikle katılıyorum. Sizin iş daha farklı tabii. Tabii bizim işte de şöyle çocuğa tekrar tekrar anlatıyorsun ya ben bazen Mustafa'yla konuşuyorum. Mustafa ekmek getir gelirken. Değil mi? Mustafa ekmek getir gelirken diye iki kere tekrar ettiğimi fark edip böyle artık şu an iki kere tekrar etmemeye kendimi artık odaklamaya çalışıyorum. Yani bir davranış bozuluyor. Onu düzeltmesi daha zor oluyor. Çocuklara, veliler daha beter. Veliye on kere yazdım. Dedim ki bak arkadaşlar, biz okul yeri değiştirdik. Okulun yeri değişiyor. Dilekçe yazın. Biz o okula geçeceğiz diye. Her gün yazdım bunu üç ay önce. Geçen velime mesaj attı. Hocam bizim çocuk niye orada kaldı? Niye bize haber vermiyorsunuz? Dedim ben defalarca bas bas bağırdım arkadaş. Benim telefonum yoktu. Tamam dedim o git okula telefonum yoktu de. Bana deme dedim. <laughs> Bu sefer okula gidiyor. Bizim hocamız demedi ki bize bir şey diyor. Sonra müdür çağırıyor. Hocam niye demediniz velilere? Bak veliler sıkıntı yaşamış. Al işte başına belayı. Bela dediğimde hani Boşu boşuna uğraşıyorsun. Yani enerji harcıyorsun. Derse gireceksin bu sefer modun düşüyor. Şimdi sen çocuklara modun düştüğü an sen müşteriye mesela güzel konuşmak zorundasın değil mi?
Tabii.
Ben de çocuklarla enerjik olmak zorundayım. Mesela Niyazi gibi olmam lazım. Ama ben şimdi Niyazi gibi olamayınca, enerjik olamayınca, güler yüzlü olamayınca çocuk da dersten sıkılıyor ister istemez.
Çok komik yani.
Dersten sıkılıyor çocuk. Diyor ki ya bu ben mesela sürekli gülemiyorum o zaman. Niye? Dışarıda sıkıntı yaşamış gelmiş. Sıcağı sıcağına e, çocuklara kapıya girmeden önce dışarıda alıştırma yapıyorum. Böyle yapıyorum. Öyle kendimi toparlamaya çalışıyorum. Çünkü suratım böyle düşmüş oluyor. Zor yani. Tabii bunu umursamayan insanlar da çok. Nasıl olsa giriyorum dersime deyip umursamayan da çok da. Keşke herkes umursasa.
Keşke.
Bizim de eksiğimiz çoktur bu konuda. Keşke ben de mesela Niyazi gibi olsam, hiç yüzüm düşmese, hep böyle mutlu olsam. <laughs> Niyazi çok iyi ilkokul öğretmeni olurmuş bence. Onu fark ettim.
Bilmiyorum.
Yani çocuklar bayılır sana. Ben çünkü mesela e, bugün birinci sınıflara girdim. Hemen modumu değiştirdim. Böyle yaptım. Evet çocuklar hoş geldiniz falan böyle yapınca çocuklar hemen bir neşelendi, şöyle bir değişti. Yazık çocuklar yeni gelmiş birinci sınıfa böyle ördek gibi bakıyorlar sağa sola ne yapacağız diye. <laughs> Ben böyle deyince bir çocuklar kendine özgüvenleri geldi, neşelendiler falan filan. Arkadaşın sınıfı değil. Falan. O, o da çocuklar öyle olunca o da şaşırmış, ne yapacağını bilemiyordu. Bir defa bir alıyor. Onu dışarı çıkarttık. Bakın burası tuvalet, burası erkek tuvaleti, burası tuvalet. Gelin size bahçeyi gösterelim. Buralara çok güzel oyunlar oynayacağız, süper oyunlar oynayacağız. Abart böyle. Çocuk bayılıyor. <laughs>
<laughs>
Ya çocuklara vurguları, tonları çünkü şey yapıyorlar ya, alışıyorlar. Ama sen şimdi orada ciddi ciddi bir kavga etmişsin. Hadi çocuklar dışarı çıkalım dediğinde böyle <laughs> sanki gardiyan onu infaza götürüyormuş gibi hissediyor çocuk. <laughs>
Aslında Niyazi'nin de işi biraz da öğretmenliğe benziyor. Şeylerin, mahkumların şeyinin psikolojisini kontrol altına almak falan zor işler diye tahmin ediyorum ben.
Ben tam olarak ne yaptığını bilmediğim için.
Ben size kısaca bahsedeyim de kayıttan sonra ama şimdi değil.
Tamam olur. Kayıtta söyleyeceğim bir şey var mı gardiyanlıkla ilgili?
Zor bir şey ya. İnsanlarla uğraşmak.
Zor değil mi?
Evet, çünkü karşındakini değer verip bir şeyin dinliyorsun ama gidiyorsun bakıyorsun ki farklı bir şey çıkıyor yani.
Farklı bir şey çıkıyor.
Söyledikleriyle yaptıkları aynı şey olmuyor.
Bir de şeyin kolaylığı var. O sende yok mesela. Biz normal insanlarda diyor ki suçlu ama neyse suçlu insan boş ver boş ver deyip geçiyor. Adam onu düşünmüyor. Sen düşünmek zorundasın. Sen öyle diyemiyorsun. Ge- Geçemiyorsun.
Evet, başka bir şeyimiz yok yani.
Aynen. Aslında senin yaptığın daha insani bir şey. Ee, sonuçta insanlar tabii çok kötü şeyler yapanlar da var. Herkesin adalet yerini bulmayabiliyor. Bazıları da suçsuz yere giriyor. Ama senin her türlü insancıllığını koruman gerekiyor orada. Oldu o zaman.
Öyle.
Söylemek istediğiniz başka bir şey yoksa rol söyleşiyi bitireyim ben.
Tamam.
Oldu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize.